Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Abi, abi benim haberim yoktu. Yeniden. Haberim yoktu benim.
neyse aşağıda.
Ya abi bu arada of ya köylü arkadaşımla konuşacaktım. Hemen başladım ya.
Aa çakmak.
Ve bu arada bu arada em, köye sonra gidebiliriz değil mi? Köye.
Tabii ki de gideceğiz.
Em, arkadaşım arkadaşımın ismi yok. İsmi yok.
Adı ne?
İsmi yok.
Adı köylüdür ya.
İsmi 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 yok. Yok yani.
İsmi belki de köylüdür.
Normal. Yok.
Bunlarla acaba set mi yapılıyor?
Bence şey onlar da şey yapılıyor. Oha o ne? Yukarıya bak. Çakmak taşı lazım bize.
Biliyorum onu ya, gördüm.
Çakmak taşı bul. Çakıl lazım olsun.
Bir dakika, ilk önce aa bu, bu ne lan? Oha.
Bu obsidyen kazmak çok sıkıcı.
Hamza Hamza bir şey diyeceğim. Bunu senin üzerinde deneyebilir miyim? Lütfen.
Ölürsem.
Yok, ölmezsin ya.
Dur dur dur. Dur bakayım.
Pek vurmuyor ya. Oğlum.
O ne? O ne lan?
Böyle küçük bir kılıç bak böyle.
Ye ye.
Güzel.
Çok can gitmiyormuş.
Evet, pek can götürmüyor.
Ha bu arada artık kendimizi görmeyeceğiz. Bir mod daha ayarladım. Görmeyeceğiz. Görmedik. Ha, ha, ha. Artık benim şeylerimi göremez.
Tamam.
Bir de tamam diyorsun. Tövbe tövbe ya.
Ben buradan gidiyorum ya.
Hadi. Ah, tamam. Ben buradan obsidyen toplayacağım.
Ben şuradaki elması kazabilirim. O, o elması gideyim kazayım, kendime obsidyen yaparım.
Abi Minecraft'ı çöktüreceğiz lan.
Niye?
Abi her yerde bir şey elmas.
Aynen. Oğlum.
Ya abi benim önüme niye elmas çıkmıyor? Ben bu arada Nether portalı açmak için şey lazım, çakmak taşı.
Senin önüne de çıkıyor. Abi bir dakika.
Üstüne o çakmak, altın çakmak taşı gibi bir şeyler de var.
Buranın aynısı burada da var. Hamza, buranın aynısı burada da var.
Benim ışında.
Abi bir dakika, bu farklı bir cevher.
Karataş ve o yukarıda elmas var.
Bir dakika, elmasa bakarım.
Lan ben seni nasıl görüyorum? Modu ayarlamayı unutmuşum. Dur ayarlayayım.
Aa, aldım. Adı neymiş bu şey?
Ayarladım.
Uranim mi? Yok, Uranüs'e benziyor ismi.
Yok hayır. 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 Düşündüğün şey olmasın. Lütfen düşündüğüm şey olmasın. Ben senin yanındayım.
Ben yine de içine gireceğim. Allah'ım lütfen içine girebilir olsun.
Oho içeri gir. Ben de geleceğim.
Ee, gir, içeri, a, girdim. Çıktım.
Heh, girdin mi? Ve bu arada karataş burada altın var normal.
Girmek yerine çıktık. Hamza, girmek yerine çıktık bu arada.
Ne? Oo lan hemen öleyim.
Aa, benim de elmasım varmış bu arada.
Canım sıkıldı ve bu arada obsidyen topladım biraz.
Ay, yanlışlıkla demirci masası yaptım.
Kaç tane lazım bu arada? üç, altı, dokuz, on iki tane lazım.
Ben kendime elmas.
Bir de büyü masası yapacağız. Değil mi?
Yok. Envanterim çok karışık ya.
Aa dur lan. Dur lan burada burası çakıl. Bana tahta küreğimi inşallah atmamışımdır. Benim canlı
Demir küreğim var.
Do- doğru lan.
Demir. Aa yeni cevher.
Ha bu arada hiç kimseye çaktırmayın.
Ben bu cevheri görmüştüm.
Bak biliyorsunuz bunların nerede gel nereden geldiğini Eren bilmiyor.
Ne?
Bu demir şeyleri nereden aldım?
Aa burada da zindan var. Ha bu benim ilk gün.
Ve elmasım. Arkadaşlar nasıl görünüyorum? Aa, beni göremiyorsunuz. Dur bir dakika. Beni göreceksiniz. Ben istiyorum çünkü. Merhaba, merhaba. Nasılım? Nasılım? Oha lan baloncuk smoothie gibiyim lan.
Bende de var. Bence ben tıp
Oğlum sen daha çok çiçek gibisin.
çiçek. <laughs> Gerçekten oğlum çiçek gibi.
Ha? İşte nasılım? Gördüğünüz gibi.
Aa burada çakıllar var. Ben bunu tutam.
Hayır suyu. Yok ya su istemez.
Kaç tane obsidyen var sende? Sekiz. Aa, bir dakika. Obsidyen çubuğu yapalım.
Obsidyen çubuğu mu var?
Var. Bir dakika. Yap.
Nether'a gitmeyecek miydik? Ve bu arada sana hediye vereceğim. Sana hediye vermek istiyorum.
Sen ışın... Hadi burada obsidyen çubuğu yap. Hatta bana at ben yaparım.
Tamam.
Aa, bir dakika lan.
Obsidyen çubuğu neredeydi?
Karataş. Obsidyen çubuğu. Bu ne?
Aa bu ne lan?
Özel blok gelmiş.
Özel. Oha lan. Bu şey değil mi?
Volda.
Bekçinin evine gitmemiz lazım. Wonder var ya.
Volda. Aa bu ne?
T N T.
Hamza bu ne? Gerçekten Hamza delireceğim. Bu ne?
Ana kaya. Ana kaya.
Hamza.
Bu arada ben bunu yapabiliyorum.
Hamza bu arada Tanzanite.
Tanzanya Felmet. Ben bunu yapacağım ve bu arada bu evrimli gibi görünüyor. Yapacağım.
Hamza onu... Aa, bu ne lan? Çant.
Arkadaşlar em,
Lan velet.
bu arada kendin yap lan.
Açtım.
Ben yapmayacağım. Kendin yap.
Nasıl yapıl Nasıl yapılıyor?
Tövbe tövbe ya.
Ne lazım ki onu yapmak?
Bu arada restone çubuğu diye restoneden bir şey yapılıyordu Mehmet.
Tanzanite her. Neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım evlat.
Gitme. Hadi obsidyen ayrı gitme. Obsidyen çubuğu yap.
Lan
Bu arada bende bir blok var.
sana ne? Al.
Bende bir blok.
Sana.
At o zaman. At.
Yanıma gel lan.
At.
Ay, lan kelimesini kullandığım için özür dilerim arkadaşlar.
At.
Sana ne, sana ne, sana ne? Tamam alıyorum, tamam, tamam, tamam.
At. Oh sonunda.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Şöyle bir şey var. Ödeşmemiz lazım. Bana bir şey ver.
Ne vereyim? Abi bir dakika obsidyen kaskı falan var.
Bana... Ya abi bana bir şey vermen lazım.
Sana ya sana ödül, ödül vereceğim.
Lan yeter lan. Bana bir şey ver. Bu ne?
Lan bu ne lan?
Ya dur dur. Sana.
Bu ne lan?
Ya Hamza, Hamza dur.
Tövbe tövbe ya. He yeter ha.
Yapacağım.
Beni sinirlendirdi.
Hamza obsidyen çubuğu yapacağım.
Oha lan, hala ölmediğini inanamıyorum.
Hamza obsidyen çubuğu yapacağım artık bir, beni sal.
Tamam.
Ya Hamza.
Saldım tamam.
Sal, bir şey yapma.
<laughs> Arkadaşlar bu arada iki yüz abone gelmezse Eren'e bir şey Eren'e bir şey yapacağız.
Aa yaptım.
Em, iki yüz abone gelirse ben e, hatta iki yüz değil üç yüz elli abone gelirse ne yapacağız biliyor musunuz? Eren'le birlikte polis yapacağız ve birimiz hırsız olacak.
Ben hırsız oldum.
Ama bir köyden
Hamza ben bir şey yaptım. Neredesin sen?
oha lan, vurma bana, vurma bana, vurma bana.
Obsidyen, obsidyen. Kimin üzerinde deneyeyim? Yarasa.
Yarasanın üzerine denersen yarasa ölür.
Bir dakika. Ben bir dakika. Bir dakika. Ben yarasanın üzer, e, üzerinde deneyeceğim ya. Ya yaramazsa?
Senin, senin ya senin he.
<laughs> Se, ya öz, özür dilerim.
Ya bak sinirlendim he. Vur bana, vur bana.
Tamam.
Özür dilemek için vur. Özür dilemeyeceğim.
Oha yarım kalp vuruyor. Yarım.
Lan oha. Hiçbir şey, hiçbir canım gitmedi lan. Ağla.
Oğlum yarım kalp vuruyor. Abi kalp olmuş.
Lan yeter ha. Abartmaya başladınız. Gel kaynağa gidelim. Elmas kürek.
Bence bizim...
Ya ben çakmak taşı yapacağım. Görüşürüz.
Aa bu ne lan?
Çakmak taşı lazım.
Bu ne ya?
Boğulacağım lan. Seni istemiyorum. Arkadaşlar bu arada polis evi için cidden em, gerçek söylüyorum. Polis evi yapacağım. Yemin ederim. Lan. Bu arada bu çakıl mı?
Çakıl evet.
E, niye çakmak taşı çıkmıyor lan?
Belki bak bu ne?
Ha, çakmak taşı aldın mı?
Aldım aldım.
Yap lan köle.
Ya yapacağım bekle.
Köle.
Ya senin ya senin.
<laughs> Yap lan köle.
Ha yapayım çakmak.
Dur bir dakika. Gel buraya. Bir şey yapmam.
E, yapmam için bana bir tane bir şey lazım. Neymiş bu?
Yap köle.
Ne, ne kristal. Kristal.
Ne kristal mi lazım? Hemen.
Böyle turuncu gibi bir şey.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Sende bir şey var. Hangi renk kristal lazım?
Turuncu.
Turuncu. Gel bakayım. Gel bakayım. Şimdi sen bana bak. Gözün hangi renk? Kahverengi. Doğru mu?
E, açık kahverengi.
Bu yüzden sana saldıramayız. Çünkü senin açık kahverengi. Anladın mı?
Anladım. Tamam.
E, benim gözlerim de mavi. Ne yapacağız? İkimiz kendimizi öldürelim, belki de turuncu çıkar.
Ya hadi bir dakika bir dakika.
Tamam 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 tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim.
Abi bir dakika. Eflatun boya yap. Yok boya yap. Turuncu boya yap.
Dur dur dur.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bu arada kaç dakika
Bakayım.
dört tane.
sekiz dakika.
sekiz dakika mı?
Ee, Hamza hadi ya, kristali at artık.
Çok az. Kristal mi? Bende kristal mi var? Aa doğru lan, bende kristal var.
E, e, envan, envanterini aç.
Bende kristal var.
Envanterini aç.
Bakayım bakayım bakayım. Tenzene var, tenzene.
Tantane. Turuncu yok mu?
Tenzene. Tenzene helmet. Aa ben bunu yapmıştım. Doğru. Tenzene helmet.
Nasıl acaba görünüyor?
Çok merak ediyorum.
Ben böyle bir duracağım o zaman.
Bunu buraya koy. Bu arada nasıl göründüğümü herkes beni bu arada yorumlara yazsın.
Çok merak ediyorum.
Steve
Hadi bakmak istiyorum. Hadi. Bakayım mı artık?
bak. Bu ne lan?
Göremiyorum.
Dur bir dakika, bakma. Bakma.
Ee, baktım. <laughs>
Bakma. Döverim.
Baktım bir şey.
Bak, baktın mı? Baktın mı sen? Sen baktın mı?
Aynen.
Neredesin?
Buradayım.
Ya niye vuruyorsun? Küstüm lan.
Tamam ama sen de bana vur.
Sen bana vurmadın. Ben sana vurmadım lan.
Bir dakika bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Bu ne? Bal, bal. Bana ver lan balını.
Bal.
Balını bana ver.
Al ya.
E, yemiyorum.
<laughs> Çünkü bal değil ki.
Yemiyorum.
Ya Hamza hadi.
Lan bana yemek ver lan.
Hamza gel hadi.
Tamam gel.
Ya Hamza böyle böyle kölenmişim gibi davranma.
Gel toplayalım.
Böyle falan.
Şaka şaka oğlum. Şaka yapıyoruz.
Yapma ama yapma, bıktım.
Bu arada haberiniz olsun.
Seni gerçekten öldür.
Obsidyen toplamayacağım. Sen toplayacaksın ve elmas kazmanı çaldım.
Bende de var.
Bana ne? Yuhuu. Görüşürüz. Ben öldüreceğim kendimi.
Ha, ben de burada obsidiyen kazma dedim.
Bu arada sende çakmak taşı var mı?
Ee, çakmak taşı var.
Tamam o zaman altı o altın şeyi yapmamız lazım. Altın. Ve bu arada biz klasik Minecraft oynuyoruz.
Galiba.
Haberiniz olsun. Ama hileli. Mod.
<laughs>
Ve bu ne lan? Arkadaşlar görüşürüz. Kendimi feda ediyorum. Gel lan.
Ne yapıyor lan?
Kendimi feda ediyorum lan.
Ben
Oha lan. Canım çok acıyor. Yuh lan. Bu ateşe dayanıklı. Oha. Yuh.
Hamza bir şey
Arkadaşlar bakın. Bak. Bu arada Eren benim canımı göremiyor. Allah.
görüyorum.
Yapmıştı. Dur lan. Mod olmadı mı? Sinirim. Sinirim geçti. Bu arada Eren ben dur bir dakika. Canım çok gitmemiştir. İnşallah.
Ano.
Dur bir dakika. Bu ne?
Hayır, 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 hayır.
Bak bak. Ruby Lessing. Bu çok iyi bu arada.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Arkadaşlar.
Aklıma çok önemli bir şey geldi. O tantanize miydi? Hani turuncu kristal var ya.
Evet. Evet. Bende sadece bir tane var.
Onu nereden, onu nereden bulabileceğimizi biliyorum.
Nereden?
Tantanize falan dedim de yanlışlıkla dedim.
Evet Onur bu arada. Bunlar çok iyi.
Kristal vardı ya, hani turuncu kristal.
Aa sandık. Ben buraya yaşayacağım.
Hani Hamza
Ve bu arada üç tane var.
iki tane.
Oha! Yuh! Oha lan.
Hamza bak benim dediğim bu.
Buldum. Neyse çöp. Çöpleri atayım.
Hamza bak çıktı işte.
Demir atsır. İş yaramaz.
Ha, alayım şunları ama envanterim.
Demir. Al at gitsin.
Hamza çakmağı yaptım. İki tane hem de.
Arkadaşlar. At gitsin.
Ay.
Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Bu arada kim daha iyi oynuyor lan? Kim daha iyi yorum yapar sizce? Ne vuruyor?
Şimdi
Dur bir dakika, sen beni ışınladın.
e, sana çünkü çakmak atacak.
Sen bana niye ışınlıyorsun lan?
Ya al çakmak.
Ben önemli bir şey. Tamam tamam, seni affettim.
Çakmağı yaptım.
Seni affettim.
Acaba bu çakmak ne yapıyor?
Ben üstümde Eren, dur bir dakika.
Aa bir dakika lan. Lan portal. Portal diyor.
Format.
Bir tane portal bu.
Portal diyor.
Portal.
Portal.
E biz nasıl yapacağız bu portalı?
Burada yapabiliriz.
O zaman bir şey diyeceğim. Öldür kendini, öldür kendini.
Dörtlü falan var.
Çok güzel bir fikir geldi aklıma. Lavda öldür kendini.
Beni öldür. Beni öldür.
Lavda öldür kendini.
Lavda çok az öldürüyorum.
Aman dayanamam.
Lavda ölemiyorum ki ben.
Seni ışınlarım ben o zaman.
Lavda ölemiyorum ki.
Ben hızlı ölürüm.
Eren hayır. İçeri gir.
Hamza bak.
Lavda yüzmeye çalıştım lan.
Hamza bak şimdi burada bir...
Ve ben hala ölmedim.
Bak burada bir yerde portal resmi vardı. Nerede?
İnanamıyorum, ben hala ölmedim.
Nerede? Portal resmi vardı.
Anakaya.
Ha Hamza gel gel. Burada. Bak diyor ki bal gibi bir blok var diyor.
He, ben anladım. Başka yerlere portal açmamız lazım.
Cennet koyun.
Buralardan bak. Bak.
Ha ama bir dakika bunlardan toplayalım.
Bak bu, bu zırhları elde edebilirmişiz. Ve bu kazma bir şeye yaramıyor.
Hamza bunlardan geri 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 gel.
Yarayabilirmiş. Dur dur dur. Benim çok iyi dilim vardır. Benim çok iyi dilim vardır. Dur. Yapıyorum. Em, bu portala atladığınızda bu kazmayı elde etmeye çalışacaksınız falan filan. Ne bileyim.
Hamza iki dakika bekler misin?
Bu ne? Oha! Canavara bak.
Biliyorum onu.
Gireceğim ben ya. Aa sandık. Dur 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 dur. Sandık, sandığa bakmak istiyorum. Canım çok istedi. Canım çok istedi. Oha lan. Yok.
Neredeydi bizim o mağara?
Yok.
Bizim mağara neredeydi?
Bunları bırakayım bari.
Hamza bizim mağara neredeydi? Bu muydu bizim mağara? Bu değildi.
Flint falan filan.
Ben bizim mağarayı...
Falan falan.
Bir dakika. on dört dakika.
Arkadaşlar. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Eren.
Ne?
Aynı anda söyleyeceğiz. Anlaştık mı?
Bir.
Dur.
İki.
Ben daha bundan çıkamıyorum.
Bir.
Dur.
Videoyu kapat.
Dur. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. O zaman.
O, o ne lan? Arkada bir şey var. Abone olmayı unutmayın.
Bir, iki, üç. Abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Lan biz abone olun.
Arkadaşlar daha demin telefondan köylü nasılsa açtı. Ve abone ol lan.
Ol lan.
Abone olun. Arkadaşlar abone ol lan.
Hayatım.
Lan bir hakaret bir kelimedir. Argo kelime kullanılmaz. Bunu da öğrendiyseniz abone ol lan. Bitir lan şunu.
Geliyorum.
Siz, sizi görüyorum. Bak sizi görüyorum. Gözlerim mükemmel. Bak lacivert. Bak uçuyorum. Bak bakın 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 bakın. Uçuyorum. Bak uçarak sizi de öldürmeyeyim. Hemen abone oluyorsunuz. Anlaştık mı?
Buldum bizim o yeri bu arada.
Abone ol lan. Bu arada Eren artık.
Tamam.
Eren bu arada görüşürüz.
Bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.
Evet. Hoşça kalın. Bay bay.